Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kayda bakayım. Evet arkadaşlar, kayıt oluyor. Arkadaşlar bugün Max çıkarttım arkadaşlar. Mega kutudan arkadaşlar. Gördüğünüz sıfır kupa. Arkadaşlar geçen gün de size demiştim, Crow'umu göstereceğim demiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Crow. Hatta bir, bir el atalım Crow'umuzda. Arkadaşlar video videolarıma güzel like atıyorsunuz. Sağ olun, teşekkürler de. Yakınlarınıza veya tanıdıklarınıza onlara da söyleyin. Onlar da abone olsun. Çekiliş hesapları vereceğiz. Şu an Bull geliyor arkadan. Ona Shelly vursa her türlü alırız. Ama Penny sıkıntı. Oradan El Primo dalsa ben arkadan girsem tam olur. Arkadaşlar ya Penny ile kaldık. Artık öldün. Evet arkadaşlar, Crow'la da böyle şov yapıyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Max'e girelim bir de. Arkadaşlar Crow çıkınca arkadaşlar çıldırmıştım. O video kayıtta değildi. Şu Berkay kim arkadaşlar? Bir dakika bir çağıralım bakalım. Arkadaşlar. Yok, gelmeyecek. Biz hemen girelim o. O gelmiyor. Arkadaşlar Max'i ilk defa deniyorum. Hemen başlıyorum. Sizi bekliyorum arkadaşlar. Max'i görmenizi. Arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olursanız arkadaşlar kedi kafası videolarına hiç like gelmiyor. Ona da like atın arkadaşlar. Ve evde kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar korona yüzünden ben bunu ölür müyüm? Arkadaşlar öldük derdi ya. Neyse hiç sıkıntı yok. Artı sekiz kupa. İyidir. Hemen bir yere daha atalım. Arkadaşlar ee, bazılarınız hesap verebilir. Kupa kasarız. Ben arkadaşımın hesabına kupa kasıyorum. Takipçim. Adı Arda Ulaman. Belki tanıyanlar vardır.
Arkadaşlar şansa gittim buraya. Neyse hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar Arda'nın hesabını da göstereceğim size. Arda Ulaman'ın. Arkadaşlar onun hesabına bir çıkarttım. Arkadaşlar yalnız bu arada tikede çok az kaldı. dört bin kupa olacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen şu el taşımızı alalım. Tike az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar şunu açmayacağım. Kalsın. Biriktirelim. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar like atın. Çok güzel olur arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen like atabilirsiniz. Aha Darli, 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 Darli. Arkadaşlar Darli öldürebilirdi ama öldürmedi. Aha Darli bizi gördü. Ben buradan kaçarsam çok iyi. Ultim de yok. Hadi kaçalım. Arkadaşlar öldürürüm sandım ama öldüremedim. Hiç sıkıntı yok. Artı yedi kupa. Arkadaşlar bu arada şu Brawl Stars eskiden çok iyi oynanıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar Max'i de mega kutundan çıkarttım arkadaşlar. Max mega kutunda, Crow da arkadaşlar ücretsiz kutudan çıkarttım arkadaşlar. O da şanslı çıktı arkadaşlar alt kutudan. Alt kutu arkadaşlar imkansız yani bir şey. Rosa, Rosa'cığım. Au Rosa, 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 Rosa. Arkadaşlar orada bir Jacky var. Orası kapışsın. Hiç görmedim, hiç görmedim. Öldüm, öldüm. Neyse sıkıntı yok. Artı sekiz. Arkadaşlar karakter yeni çıktığı için oynayamıyorum. Ama Crow'u işte beş, beşinci rütbe kadar oynadım arkadaşlar. beşinci rütbe yapana kadar. Şimdi çok güzel oynuyorum Crow'u da. Arkadaşlar V S, V S yaparız. Hiç sıkıntı yok. V S de yaparım ben arkadaşlar. İsteyenler arkadaşlar Mola Fenari Mola Fenari kulübümüze gelsin arkadaşlar. üç kişiyiz. Orada arkadaşlar V S'ler atıyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir.
Hemen şuraya bir beleş bırakmışlar. Ben sana ölmem. Evet arkadaşlar. Aa, biz Rosa ile mi kaldık? Arkadaşlar arkadaş olalım diyeceğim. Bakalım olacak mı benle. Arkadaşlar internet sorunu. Bu bizi öldürecek. Ben buna güvenmiyorum. Arkadaşlar internet sorunu için çok özür dilerim. Arkadaşlar dışarıda da bir fırtına var. Evet arkadaşlar. Bugün tiki alırsak videodayken çok iyi olacak. Hemen tiki alalım arkadaşlar. Ondan sonra Arda Ulaman'ın hesabına geçelim. Orada bir Rico var. Rico bana saldırdı. Canım azaldı. Onun canı daha çok az. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Annem çağırdı. Ben de yanına gittim. Au! Öldüm arkadaşlar Darli'ye. Maalesef. Annem çağırdı. Evet arkadaşlar. Hemen kasalım şu tiki de. dört bin kupamızı alalım. Arkadaşlar bu arada muhabbet kuşları kuşlarına bakan varsa yorumlara yazsın. Abi ben muhabbet kuşuna bakıyorum diye. Arkadaşlar ben de muhabbet kuşu bakıyorum. Neyse hiç sıkıntı yok. Artı beş kupa mı ne? Artı altı kupaymış. Ama arkadaşlar bakalım tiki alabiliyor muyuz? Artı on üç kupa. Arkadaşlar ben Crow'u aslında bir konumla, konum sayesinde çıkarttım. Ama arkadaşlar videoma kanalım ilk önce iki yüz, iki yüz abone ulaşsın arkadaşlar. O konumu size söyleyeceğim. O konumdan çıkartabiliyoruz. Konum her zaman işe yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu Colt'la bizi iyice azalttı ha.
Arkadaşlar ultim de olsun kaçacağım da. Neyse dördüncü olduk. Artı beş mi? Artı altı kupa. Arkadaşlar İnşallah tiki sizin yanınızda kazanırım. Arkadaşlar hemen şunu şunları alayım. Arkadaşlar birinci olayım mı? Birinci oluyorum arkadaşlar. Tamam, sizin için. Abu. Adam yanımdaymış. Üç kişi var arkadaşlar. Ben bir yüküm. Bakalım. İyi aldık arkadaşlar Poco'yu. Arkadaşlar bugün bir ben maç attım arkadaşlar. Supercell diye herhalde kuzenim de arkadaşlar Pam'le girmişti. Ama arkadaşlar arkadaşlık isteğinden beni atmış kendisi. Arkadaşlar onun kanalına abone olmayabilirsiniz de, abone olabilirsiniz de. Onu kararları ben vermiyorum. Kararlar size ait. Kendisi benle aramız hiç aramız hiç iyi demeyeyim de böyle abuk subuk konuşuyor. Videolarıma dislike gönderiyor. Ben de onun içine dislike gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kasamadık ama arkadaşlar Arda babamın hesabına geçelim arkadaşlar. Videoyu durdurayım. İlk önce şöyle bir temizleyelim. Hemen durduralım.